Herkese merhabalar sevgili YouTube, bir P U B G Mobile videosu ile sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar ikinci ayın üçüncü hafta görevleri geldi ve ben size dördüncü hafta görevlerini göstereceğim. Hemen şuradan Royal Pass bölgesine girelim. Dördüncü hafta görevlerimiz. Klasik modda veya ateşleme görevinde S altı yüz seksen altı veya S bin sekiz yüz doksan yedi veya S on iki K ile dört defa indir. Yani düşmanlarınızı öldürmeniz gerekiyor. Klasik modda bir takım olarak eğer dörtlü bir squad takımındaysanız dört takımda ayrı ayrı bulursa arkadaşlar, dört oyuncu da ayrı ayrı bulursa siz dahil hepsini sayar, bilginiz olsun. Siz bulmasanız da takımınızdan herhangi bir kişi bulursa işaret fişeğini sayar, bilginiz olsun. Klasik modda bir odada veya çatıda bulunan on beş düşmanı öldür. Burada da takım yardımlaşması var arkadaşlar, bilginiz olsun. Klasik modda Miramar konumunda kurmalı tüfek, Sanhok ya da Erangel konumunda kurmalı tüfek ile altı düşman öldür. Kar doksan sekiz, M yirmi dört bunun gibi silahlar. Klasik modda veya ateşleme görevinde Uzi ile oyuncuları on iki defa indir veya arenada yüz defa öldür. Hangisini arenada çok oynuyorsanız yapabilirsiniz. Klasik modda arkadaşlarınla birlikte üç defa ilk üç içinde bitir. Güzel görev. Klasik modda FAMAS ile oyuncuları seksen defa vur. Yani FAMAS ile Livik'te bu görev biraz zor. Livik'te yapmanız gerekiyor çünkü FAMAS silahı sadece Livik'te mevcut. Orada girip seksen defa vurmanız gerekiyor. Şöyle bir şey var. seksen defa vur derken hani zor gelmesin. Eğer bir düşmana seksen defa mermi geçirmeniz gerekiyor. Öldürmenize gerek yok. Bilginiz olsun. İnce bir bilgi bu. seksen defa öldür değil. Klasik modda veya ateşleme görevinde on beş maçta sis bombası ögesini al. Bu da sürekli oynamanız gerekiyor. Görevler basit. Tekrardan söylüyorum. FAMAS'ı seksen defa düşmana mermi vurmanız gerekiyor. Öldürmeniz gerekmiyor. Bilginiz olsun. Video bu kadardı. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Görevlerde zorlanıyorsanız veya arkadaşınız yoksa açıklamadaki linkten veya sabitlenmiş yorumdan Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Çok seviliyorsunuz. Bay bay.